Merhaba arkadaşlar, bugün ben kepçeye bindim, sürdüm.
Aa, ne kadar güzel Hamza.
Ama şuramı kırdım, kaza yaptım.
Bakayım ne yaptın?
Kaza yaptım.
Aa, kırdın mı?
Evet, kaza yaptım.
Sende bir şey var mı?
Yok.
Ellerini göster.
Sadece buram acıyor şu an.
Aa, geçmiş olsun Hamza. Ne kadar maliyet oldu peki?
He?
Ne kadar maliyet oldu? Kaç T L para ödediniz?
Ee, yüz altmış.
Oha, gerçekten bakar mısınız? Ne kadar uzun bir kepçe. Oha Hamza, gördün mü? İnecek misin?
İndim bile.
Hamza indi. Gel hadi kepçeye bakalım. Gezelim kepçeyi. Oha, ne kadar eski bir kepçe bu. Gel Hamza, hadi bize gezdir, tanıt biraz.
Ama binemem ki, kapısı açılmıyor.
Ay evet.
Kilitlemişler adamlar.
Evet, kapısı açılmıyor. Hadi arkasına bakalım.
İşler, şey, işçiler kilitlemiş. Sadece ben camdan kilitliyorum. Bak ben çok severim.
Oha, bakar mısınız? Ne kadar eski.
Oo, motora bak.
Evet, çok eski.
Öyle motor olur mu?
Oo, Hamza göster, çık.
Bak burası hiç kirli değil.
Ay. Evet hadi çık bize göster.
Nasıl çıktım ki? Hadi hadi.
Hadi.
Çıktım arkadaşlar.
Ha, hadi göster biz ar-
Burada biniliyordu. Eskiden ben buna biniyordum.
Ne yapıyordu?
Buraya tam küçük, en küçükken.
Ya.
Burası komple şeydi. Komple e, şey içecek içiyordu.
Başka, başka ne yapılıyordu?
Yani koltuktu. İçinde de şey vardı. Şurada da şey vardı eskiden. Ee,